Fotoğraf aslında tarihin izidir.
Fotoğraf izdir.
Bu izler toplanıp toplanıp devrimizin tarihini yazacak günün birinde.
İz Dergisi insancılığın yok edildiği bu dönemde e, tutunabileceğimiz son dallardan bir tanesi.
İz kaydın ana unsurudur. Ana unsurudur. Ya şimdi biz fotoğraf çekiyoruz, yapıyoruz, bir iz topluyoruz ya. O ne olacak o? İzin içine girecek yani. Bütün izlerin devamı olacak. İz dergisini çıkardım. Çok iyi ki çıkardım. Yani İz dergisi. Belki dünyada çıkmış, internasyonel mahiyette bilgi veren ve insana bir şey öğreten bir dergi diye çıkardık biz onu. Yani kafamda o vardı. Ernest Sass'tan fotoğraf seçeceksin. Mesela bazısı bunu seçer, bazısı bunu seçer, bazısı bunu seçer. Ama ben benim sevdiğimi seçerim. Benim sevdiğim ne? İnsanlarla temas ediyor.
elliden fazla ülkeye gittim. Büyük bir çoğunluğundan e, beğendiğim fotoğraf dergilerini, fotoğraf kitaplarını topladım. Dergiler içerisinde e, İz kadar başarılı bir başkası yok. Bir örneği yok İz'in.
İzsiz tarihte hiçbir şey yaramaz.